Markete gidiyoruz dediler plaja giderken. Aman Allah'ım, nasıl bir yer burası? Tipi nasıl? Şu köpeğin tipe bak ya. Evlere bakın. Hayata bakın. Bombok bir hayat. Tipe bak. Ne yapıyorsun lan? Aa, here pazar. Pazara gelmişiz. Şimdi bakıyoruz salatalık.
Salatalık çok büyük.
Ya bunlar kabak türü gibi.
Bak salatalık, kırmızı biber.
Ha, bunlar, bu kırmızı biber değil ki bu şey.
Bu var orada.
What name is this?
Dolma.
Dolma.
Ya. Mi amiga de arriba también quiere, le voy a preguntar cuánto, ¿ya?
Burada her şey var. Bu sweet potato, yani tatlı patates. Burada soğanlar böyle kırmızı. Mısırlar var. Aha mısırlara bak. Anne, anne bak senin için bak bunlar. Ana içi bomboş. Bunları suya koyup yiyorlarmış. Çorba yapıp yiyorlarmış. Bunlar da bizim köyden. Havuçlar toparlak, biraz daha sivri burada, keskin. Limon alın size limon. Nasıl limonsa görün.
No, no orgánico, este de acá. Yeşil limon. De este lado.
Avokadolar. Baba baba avokado. Bir tanesi yarım kilodan fazla değil. Muzlara bakın ya. Orijinal muz işte bunlar aga. Domates böyle. Bizim salçalık domateslerden. Fasulye derken araka. Arakalar bunlar. Hani bunu şey yapıp burada da bu araka ama taze araka. Bunlar bakla. Bakla bunlar. Bunlar ne fasulyesi sen bilirsin ana bunu. Sen söylersin orada. Ha? Araka mı dedi bilmiyorum.
Pitahaya bak.
Kabak var.
Sarı.
Ah bu ne? Bu ne?
Pitahaya.
Ha bu şey değil mi? Kaktüsten çıkan şey. Kaktüs.
Dragon.
Dragon. Ha. Dragon dedikleri. Sonra cuma. Ana ana ana. Bu ne bu? Bak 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 bak. Yakından bak. Burada bir şey var. Bu kabuğu kupkuru. İçinde böyle çekirdekler var, böyle sarı çekirdekler. Çok da güzel tadı var. Sadece çekirdeğini yiyorsun. Bunlar mango. O ne? Ha. Bu da böyle bir tatlı bir şey. Papayaymış bu.
Mango.
Bunlar mango. Of. Ulan buna mangoymuş lan. Bu ne? Ben böyle mango görmedim. Ulan 1 kilo bu. <laughs>
Mango istiyor.
Ananas. We turn home, we buy. Tamam.
Ama şimdi ye plaj.
Ha?
Aquí tiene su carito.
Ye plaj. Para comer en
Ha. No a lot, but kids to buy.
Ha bunu bak, bu muz, koyu muz, tamam mı? Yeşil yani. Bunlar bunu kızartmalık yapıyorlar. Soyuyorlar içini, soyabildiklerini öyle pişiriyorlar. Bunlar melon yani kavun ama çok sert bir kavun. Kavun bunlar. Bu da mango. Bu değişik versiyon. Biraz önce gösterdim. Bakla türleri, baklalar. Kabağa bakar mısın ya? Nasıl bir kabak bu? Aa, çok güzelmiş. Ben şöyle bir pazarı geziyorum. Peru'da. Değişik bir patates türü. Mor bir patates bunlar. Bakın diye pazarda. Buğday. Bak tohumluk yapmışlar buğdayları. Allah'ım yarabbim. Bizim patates ama değişik biraz daha. Renkli patates bunlar. Sonra bakıyorum. Şöyle geziyorum. Mandalina. Mandalina'nın tadı tuzu yok ama benim oğlan çok bayılıyor buna. Aa, burada bir mango daha var. Of, bu mango yumuşak ama yeme de yanında yat hesabı. Üzümlere bak ya. Üzümlere. Bir tanesi ne kadar ya? Parmağımdan büyük. Bunlar şey kaktüsün çekirdekleri şey çiçeğinden çıkıyor. Bu. Bunlar anne sen kapının önüne ekiyordun ya onlardan. Şurada yukarıda değişik meyveler var. Bunlardan getirmeyi düşünüyorum. Bakalım olursa Türkiye'de. Şöyle bakıyorum başka. Aa, mısır. Aa, anne bunu diyorum. Bunlar bu mısırı kaynatıyorlar. Pardon. Pres yani sıkıyorlar. Sıktıktan sonra blenderdan geçiriyorlar. İçine şeker koyup içiyorlar. Bunlar buna ismini de unuttum şimdi. Onu diyorlar. Çok güzel. Burada bir mısır var. Aman Allah'ım, böyle ben mısır görmedim ya. Koskocaman 2 kilo. Bir tanesi 2 kilo. Hani vallahi bak dişlere bak. Parmağımdan büyük. Aha, okey. Mısır, but me go countryside need buy dry this. Dry mısır need.
Tiene mandarina.
Okay, çekirdek I will take. More şey. Burada sarımsaklar böyle. Ayıklamışlar, koymuşlar içine. Yani şey olarak karpuzlar burada zaten gördüğünüz. Ananaslar. Ya Recep abi, ben böyle bir ananas görmedim. Kafamdan büyük ya. Şuraya bak ya. Vallahi 3 kilo. Küçük bir karpuz niyetine. Tony, ananas how much here?
¿Cuánto está la piña? A 4. Dorso.
Ha? What, really? In Turkey, just this position.
Ah, but papaya.
60, 80. And big, big.
Oh, De este tamaño la piña.
Like this.
Portakal tadı tuzu yok ama kabuğu kupkuru gibi bir şey ama hala yeşil duruyor. Elmalar değişik elmalar. Anne şeyin çekirdeğinden alacağım, o mor mısırın çekirdeğinden alacağım. Bu ananaslara bak ya. Bu kadar büyük olur mu ya? Koni, for you take two buy.
Un kilo.
Ha? Ananas, ananas. One there eight, one home eight. All together.
You, but
Four no problem this.
¿Y usted me puede cortar la piña?
Stefania here very cheap.
Tamam. Voy a llevar una piña para cortar y comer allá también. La señora dice que me la puede cortar.
Kaba. Kabağa bakın ya. Aman Allah'ım, nasıl bir şey böyle kabak. Pörsümüş gibi bir şey ama mor patates gene. Allah Allah. Değişik bir yer burası ya. Burada istiyorsan bunları buradan ya ben uğraşamıyorum soymakla, şey yapmakla, hazırlamakla diye. Tamam arkadaş diyor, sana diyor 3 tane mandalina attım içine, biraz kereviz attım. İşte mısırın şeyinden yaptım, makineleri var burada. Ondan sonra şeyi de ayarladım. İçine işte diğer meyvelerden koydum. Kokteyl yapıyor sana. Aman Allah'ım, böyle bir şey yok ya. Bir içtim. Tadı muhteşem ama o sebzeleri niye koydu ben anlamadım. İşte sebzeyi de burada alıştırmışlar boğazlarını, midelerini böyle. Bunlar işte anne bak bunu sen şey dediklerimiz bunu böyle makinede çekiyorlar dedim ya, şey yapıyorlar. İçine koyuyorlar. Ben zaten geldiğim gibi çekeceğim orada bunlardan. Böyle bir şey yok ya. Mısırın tohumlarını bulacağım. Hepsinden alacağım burada ben. Çıkar çıkar. Şey misali, Nasrettin Hoca misali. Ha dediğim meyve bu. Kabuğu çok sert. Dışı yumuşak ama şeyi yumuşak. Derisi yumuşak. Ama kırıyorsun yumurta gibi bunu. Patlatıyorsun, içinde böyle sarı jel gibi çekirdekler var. Onları yiyorlar. Ben anlamadım ya. Şu mangolara bak ya. Of. Ya yarım kilo, yarım kilo vallahi ya. Şuraya bak ya. Yarım kilo ya. Ne büyük. Bizim orada bunlar servet. He, ananası sordum. Dedim ya abi 3 kilo geliyor bir tanesi diye. Dedim 2 tane al. Niye biliyor musun? 4 soles. Yani 40 TL tanesi. 3 kilo. Hiçbir şey değil. Dedim bir tanesini plajda yeriz, bir tanesini dedim evde yeriz. Honey, what is this?
Papaya.
This sweet? Ha, muzları kızartmalık yapıyorlar bunları. O mor mısır dedim anne. Bunlar değişik bir versiyon. Bizde de mor mısır çıkıyordu ama bunlar cins olarak hepsi mor. İçi de mor, her yeri mor. Çekirdeğini alacağım. Neyse, kapatıyorum şu an. İlerleyen süreçte gene videoları çekmeye devam edeceğiz. Gördüğüm değişik enteresan şeyleri. Vallahi şuraya bak ya, hayran kaldım ya. Hadi görüşmek üzere.